Biz öldürsek öldürdük derik. Neyi saklayalım? Neticede onlar da bizim kardeşimizi vurdu. Biz intikam alacak olsak barışa oturmazdık. Sas derdik. Siz de buna bir şey diyemezdiniz diyor. Neticede siz de kan davası uğruna bir ton adam öldürdünüz. Haklısın kardeş. Ama barış olduktan sonra barış kim bulursa bozsun onun katli vaciptir. Bunu siz de bizim kadar iyi biliyorsunuz. Benim kardeşim Barış'a zarar getirecek bir şey yapmaz. Rahmetli aksi bir çocuktu. Allah bilir kimde ne sorunu vardı da birileri bu karışıklığı fırsat bilip içini soğutmuştur. Tamam kardeş. Sana güveniyorum. Ama yine de araştıracağız. İnşallah bugün sofrasına oturduğumuz eve yarın silah sıkmak zorunda kalmayız. Bak oğlum, bu işin altından siz çıkar, barışı bozarsanız... ...gözünüzün yaşına bakmam sizi ben öldürürüm. Beni çocukluk arkadaşımla asım etmeyin lan. Ya Müslüman biz yapmadık abi. Biz yapsak senden mi sağlayacağız?